İyi mi böyle?
Evet.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese herkese hello. Ben Gülistan Çetin.
Ben Yiğit Çetin.
Kanalımıza ve yeni YouTube videomuza, yani yeni kanalımıza ve yeni bir YouTube videomuza herkes hoş geldiniz.
Evet. Hoş geldiniz.
Şak şak şak.
Aha, o ne yapıyorsun? Yes.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Açıklama videosu tabii ki de.
Neyin açıklaması ya?
YouTube'a geri dönüyor muyuz?
Şimdi bir sürü konu başlıkları böyle, ne açıklaması vesaire vesaire, bu soruların hepsini siz şu an soramıyorsunuz ama biz cevaplayacağız siz sormuşsunuz gibi.
Evet. Evet.
Öncelikle bizi şu videolardan tanıyabilirsiniz.
Evet.
Heh. Koymuşumdur umarım editlerken bu videoyu.
Sürpriz olsun diye. Şimdi ben size annem Ne?
Neyse. Şimdi bizi bir hatırladıysanız Gülistan Çetin, Gülistan Çetin olarak ben Gülistan Çetin, bu da Junior Yiğit Çetin.
Ah, kuyum.
Salaksız. Bu video saatin ikisinde çekiyoruz.
Evet.
Ve yarın canım kuzenimin düğünü var.
Evet.
Aslında düğün değil.
Ya.
Kına yarın düğün. Neyse, bu önemli değil şu an konumuz açıklama. Biz bu videoyu altı aydır düşünüyoruz.
Evet.
Yiğit'i, bir Yiğit'le aramız limoni oluyor. Biliyorsunuz abla kardeş, abi kardeş kavgaları.
Evet.
O yüzden birbirimizi böyle takipten çıkıyoruz, ekliyoruz vesaire, konuşmuyoruz.
<laughs>
Ben ona böyle hı yapıyorum falan kızsan.
Her yerden çıkıyor.
Neyse, video bir de beş dakikaya geçme çünkü Y T dayı bize telif atar beş dakikadan önce ise. O yüzden bu video bir on iki dakika falan oluyor. O yüzden biraz boş da yapacağım aralarda. Bu arada beni bir YouTuber gibi şey yapın, hissettirin.
Bak ya.
Abone olun, like atın.
Evet.
Please sub. Neydi, nasıl okunuyordu o?
Daha yeni iki dakika oldu. YouTube'da bizi banlayacak.
Neyse. <laughs> Evet. Buralara fazla giftler falan koyacağız ya.
Evet.
Neyse ya, konuya geçelim. Biz altı aydır işte kısacası.
Düşünüyorduk bu videoyu.
Hatta evde ailecek toplandık. Bazı videoların kamera arkasında bizi çekmeleri için sayın besmenler olacak. Annem, babam. Annemi bir videodan tanıyorsunuzdur. O videoyu şu an buraya koysam mı hat bilmiyorum ama koyacağım ya. Sizi kırmayacağım ya. Bir şey diyeyim mi? Ben cidden iş aslında ücretsiz, karşılığında parası belli bir abone karşılığında olan bir iş bu.
Evet.
Bunu söyledim diye YouTuber'lar bana kızmayın, beni sövmeyin ana avrat. Çünkü doğru diyorum yani. Orada beleş bir şekilde abone olabilirsiniz diye bir şey yok. Abone olduğunuzda o hesaba para geliyor. Ama belli bir abone sonra. Anladınız bence.
Yani anlaması değil.
Bilmeyenler bile anladı. Güzel anlattım.
Senden varsa ya.
Bu video öncesi konuşma hazırlaman <laughs> lazım derim.
Bence de.
Hazırlamadım. Laptopa yazacaktım. Hatta bu videodan sonraki videomuz eğlence üzerine olacak.
Evet.
O videoya sorularınızı yazacaksınız. Biz de cevaplayacağız o eğlence videosundan sonraki video. Ve her pazartesi ve cuma yeni video saat sekizde. Bu arada boy farkı. Bu arada yeni bilgiler, kendimiz hakkında da bilgi verelim ya. Biraz direkt videonun içine daldık. Çoğu YouTuber boş yapar videonun girişinde.
Yani. <laughs>
üç dakika beş dakika video olmaz.
Yani.
Ben Gülistan Çetin, on beş.
Ben Yiğit Çetin. on yaşındayım. Ablam on beş yaşında.
Ben yokum videoda. Ben yoğum. Ben yoğum.
Hadi git, git. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamı kışkırtıyor.
Beni tanıtması dışında geri geldik.
Evet.
Önce ben kendimi komple bir tanıtayım derince. Doğma süreci. <laughs> Şaka bu arada, o kadar abartmayacağım. Sadece kişisel olmayan, çok önemli bilgilerimi söylemediğim bir tanıtım olacak.
Evet. Evet.
Sonra da bu tanıtacak. Bu tanıtacak. Neyse, ben Gülistan Çetin. on beş yaşına gireceğim tam anlamıyla. Ağustos'un on altısı doğumluyum. iki bin on birliyim. on beş olacağım değil mi? on dört mü olacağım?
on beş.
on beş olacağım değil mi? <laughs> Benim yaşımla alakalı bilgim.
Ben Yiğit Çetin. on beş yaşındayım.
Aslan burcuyum bu arada.
Ben de Akrep Burcu'yum. Kasım'ın dördünde doğdum.
En sevdiğim renk mor ve sarı.
iki bin on beşliyim. En sevdiğim renk kırmızı ve mavi.
Aferin. Şöyle anlatıyor. Benim en sevdiğim renk kırmızı mavi. Yani kendimizi de tanıttık. dört kişilik çekirdek, çekirdek kabuklu bir aileyiz.
Evet. Çekirdek aileyiz.
Belki bundan on beş gün sonra bir kedim olabilir.
Yani hatta on üç on iki gün sonra da olabilir.
Arkadaşımızın kedisi.
Diyemeyiz.
Arkadaşımızın kedisi beş tane kedi doğurmuş. Birinin gözü yaralı. Onu almayacağım. Çünkü ben hasta hayvanlara, insanlara da kıyamıyorum.
He. Bakamaz. Bakamaz. Duyguyu, duygusu bunun çok.
Öyle bir duygusalım ki ben. Bakın. Yani şuraya bir video koyayım, ona ağlarım editlerken. Mesela yani.
Yani.
İşte ya. Bir şey değil mi bir de biz bu altı aydır düşündüğümüz sürece videoyu böyle çekiyoruz.
Evet.
Öyle en... Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. sıfır beş yüz. Neyse. Bu telefonu, bu kamerayı koyuyorum.
Evet.
Yiğit. Kısacası böyle. İkinci.
Abla kardeş olarak çok iyi anlatıyoruz. Her şeyi takıntılı gibi biliyoruz.
Hı hı. Ah ah.
Ama iyi misin?
İyiyim. I am good, very good hatta.
<laughs> Kesinlikle iyi kutluyor.
Bu sene liseye geçeceğim bu arada. Bu da dört olacak.
Bir dört beş gün önce mezuniyetim oldu. Onu hatta ben ondan önce YouTube açıklamasını çekip yayınlamayı düşünüyordum. Mezuniyet vlogu da çekecektim ama orada sevdiğim birkaç arkadaşım, sevmediklerimi inadına çekerdim bu arada.
Mezuniyet.
<laughs> Yapardım. Ben biraz kinciyimdir ama birazcık. Birazcık kinciyim ya. Bu kadar kinci değilim ben. Bu kadarcık. Yanlış bilgi bu arada. Bu kadar kinciyim ben.
Ya.
Öyle bir kinciyim ki o hakkımı alacağım ben. <clears throat> Mesela atıyorum bir gofretin içinde on dört var. yedi tanesi mutlaka benim olacak. altısı da değil, sekizi de değil, yedi. Böyle eşit, kinci haklarımı savunan biriyim ama adalet bölümü...
Çünkü biz ahlak ailesiyiz.
Yo, ben aile dışındakilerde de öyleyim.
Yo, ben demek ki kardeşi değilim. Ben gidiyorum, ben kardeşi değilim. Ben bay bay.
Gel bak gene böyle duruyor ya.
Bay bay.
Gitti. Kanal bana kaldı. Bu arada bu ikimizin şu an yanında bulunmayan vatandaşla ortak kanalımız. Gel artık abla.
Merhaba. Ben yeni ailedenim. <laughs>
Aynen kanka. on yıldır.
Küsüyorum. Çok küs.
Bu arada shorts videosu haftada iki kez gelir.
Evet.
Ama video çekmediğimiz günlerde.
<laughs>
Arkadaşlar biz bu kamera arkasında gülmekten altımıza biliyorsunuz siz o sözü ediyoruz. Çocuk arkada gülme krize gülme evladım ömrüm. Ne bir şey olur.
Ay, ay.
Abart abla. Neyse biz bu kamera arkasında gülmekten altlarımıza bir yerlerimize ediyoruz.
Abartmıyorum. Evet, bu da şimdi artık ne diyordu?
O yüzden like'ı, bu tuşu ve abone ol.
Abanın. Abanın.
Şu an siyah oldu değil mi o tuş? O tuşa basmayı unutmayın.
Hayır.
O tuşa tekrar tıkladığınızda bir de tümüne basın.
Evet. Renk çıkacak bastığınızda.
Ki shorts'tur, gönderilerimizdir.
Ailemize destek olalım.
<laughs> Evet bu arada. Onların hepsini ilk görebilmeniz için onları yapmanız lazım. O yüzden yapın. Yapanları seviyorum, yapmayanlara küseceğim. Küsme işareti bu muydu?
Evet, biz küseyiz. Galiba.
Benim cahillik seviyem.
Ben küstüm sen niye? <laughs>
O barışmak için de neyse ya. Ki arkadaşlar bu kanalda eğlence.
Evet.
<laughs> Ben sana ne dedim az önce? Korku, vlog ve challenge olacak.
Challenge. Evet.
Yani ve benzeri vesaire. <clears throat> Çok uzatmayalım. Sıkılmasın canınız. Kısa olursa telif yiyeceğiz. Uzun olursa da canınız sıkılıp izlemeyeceksiniz.
beş dakikayı geçti. Videoyu bitirebiliriz.
<laughs> Bu kadar mıydı bizim YouTube sevgimiz? Yeter. <laughs> Sesim de.
Ay ya ya.
Limonatayı kafama diktikten sonra ben sese mi bak.
Sen mi dikmiştin?
Cinler geldi Yiğit.
<laughs> Ya çok kötüsün, ben çektim.
Bundan sonraki videomuz büyük ihtimal
Ne oldu?
Kral Köle ve benzeri bir şey olur. Ya da yirmi dört saat o bu şu.
Ya da şey, challenge gibi, vlog gibi bir şey.
Annem yalnız sandım. Şu an annem ve babam, canım aile fertlerim uyuyorlar.
Evet.
Sleep.
Sen saat üç cinin çıktı zaten sayah bir şey. Bir şey yapmazsa.
Ya sus ya. Korktuğumu biliyor, bilerek diyor. Ben silüetlerden çok korkarım.
Biliyor ki ay ben de korkuyorum. Ne diyorsunuz ki? Kapat kes burayı.
Korktum. Bu videoyu kapamayalım. Siz varsınız yanımızda. Korkuyor musunuz?
Biz ne yapıyoruz? <laughs> Kes burayı ya.
En iyi abla kardeş. Kameraları oynuyor olabilir miyiz şu an azıcık?
Ne? Ben anlamadım.
Yoksa birbirimizi böyle kedi köpek gibi hart yapardık.
Aa! Ablam psikoloji yerinde değil. Ben gidiyorum videodan.
Heh, algıladı beni. Şükür. Daha anlatacağımız bir şey var mı?
Yüz. Bir düşünsene. Suya yayda bir yerde bu kaya şeklinde bir şey var.
Şuraya bakmam gerekirken, bak buraya bakmam gerekirken ben hep buraya bakıyorum. Bunu nasıl atlatabilirim? Bana yorumlarda yazın.
Böyle bakarak.
Ama büyük ihtimal yazamayacaksınız.
Böyle bakarak. Yüz. Sana bir şey diyeceğim bak. Su bizim dışında etrafta hani kaya çıkıyor ya biz baktığımızda. Ondan çıksa boşlukta ne yaparsın?
Kapak fotoğrafımız duruyordur inşallah. Silmemiştir babam.
<laughs> Say ya. Ya da yok kayı.
Yoksa kurtarmamız gerekecek. Neyse. Abone olup like attıysanız bir videonun da sonuna geldik.
Başka videoda görüşmek üzere.
Pazartesi günü görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın.
Öpüyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Bye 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 bye.